Herkese merhabalar. Bugün Realme altı Pro ve Mi Note on Lite modellerini karşılaştıracağız. Her zamanki gibi ekranla başlıyoruz. Mi Note on Lite ekranı AMOLED ekran, Realme altı Pro'nun ekranı ise L C D ekran. Mi Note on Lite altı nokta kırk yedi inç, Realme altı Pro ise altı nokta altı inç ekrana sahip. İki cihazın ekranı da Full H D Plus çözünürlüğe sahip. Ayrıca iki cihazın ekranı da Gorilla Glass beş ile korunuyor. Ekran kasa oranına geldiğimiz zaman ise Mi Note on Lite yüzde seksen yedi nokta yirmi beş ekran kasa oranına sahip. Realme altı Pro ise yüzde seksen dört nokta otuz sekiz ekran kasa oranına sahip. Burada Mi Note on Lite'ın kavisli ekran olmasından dolayı, e, Note on Lite bize daha fazla ekran kullanım alanı sunuyor. Batarya konusunda ise ciddi bir fark var. Note on Lite'ın bataryası beş bin iki yüz altmış miliamper, Realme altı Pro'nun ise dört bin üç yüz miliamper bataryası var. Burada Note on Lite'ın bataryasının daha uzun süre bir kullanım süresi verdiğini görüyoruz. Hızlı şarj konusunda ise iki cihazda da hızlı şarj mevcut. İki cihaz da otuz watt hızlı şarj özelliğine sahip. Bu gayet güzel bir özellik. Kamera konusuna geldiğimiz zaman ise iki cihazda da altmış dört megapiksel kamera mevcut. Kamera özellikleri açısından Note on Lite burada Realme altı Pro'ya göre daha iyi. İki cihazın da, e, dört K Ultra H D video kaydı yapabildiğini de burada söyleyelim. Ön kamera konusunda ise Realme altı Pro Note on Lite'a göre daha iyi bir performans sergiliyor. İşlemci konusuna geldiğimiz zaman ise Note on Lite Snapdragon yedi yüz otuz G işlemci kullanıyor. Realme altı Pro ise Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemci kullanmakta. İşlemci konusunda Snapdragon yedi yüz yirmi G biraz da olsa iyi. Ancak burada şunu söylemek gerek. Bunu fark etmek neredeyse imkansız. Antutu puanında ise Note on Lite iki yüz yetmiş bin, Realme altı Pro ise iki yüz seksen üç bin puan alıyor. RAM konusunda Note on Lite altı gigabayt RAM'e sahipken Realme altı Pro sekiz gigabayt RAM kullanıyor. Kısa vadede iki cihazda RAM konusunda bir sıkıntı yaşatacağını düşünmüyoruz. Ancak ben telefonu aldığım zaman üç dört yıl değiştirmem diyorsanız burada Realme altı Pro uzun vadede daha avantajlı bir cihaz. Kalınlık konusuna geldiğimiz zaman ise cihazın kalınlığı kimler için çok önemli. Note on Lite dokuz nokta altmış yedi milim kalınlığa sahip, Realme altı Pro ise sekiz nokta dokuz milim kalınlığa sahip. Ağırlık konusunda ise birbirine yakın değerler. Note on Lite iki yüz dört gram, Realme altı Pro ise iki yüz iki gram ağırlığa sahip. Kutu çıkış versiyonunda ise iki cihazda Android on geliyor. En güzel Android sürümü.
Evet arkadaşlar, iki cihazın özellikleri bunlar. Sonuca geldiğimiz zaman Note on Lite AMOLED ekran, daha yüksek batarya kapasitesi ve daha iyi bir kamera ile öne çıkarken Realme altı Pro daha iyi işlemci ve sekiz gigabayt RAM ile öne çıkıyor. Burada karar sizin önceliklerinize göre değişiyor. Karşılaştırmamızın sonuna geldik. Herkese mutlu yarınlar diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.